Abla çok inme. Ha, tamam.
Bizde adettir. Bismillahirrahmanirrahim adıyla keseceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Bismillah.
Bakayım mı? Arkadaşlar rica etsem.
Ben de sana bakıyorum, bak hiçbir şey yapmadım.
Abi açalım şurayı lütfen.
Açılış yeri.
Birazdan arz edeceğiz. Ee, bu odamızın geliri bir yılına Beşiktaş'ımıza bağışlanacak. Uygun görürseniz.
Az az arttır arttır.
Emriniz olur.
İki sene yapalım şunu.
Emriniz olur.
İki sene iki oda olsun başkanım.
Allah razı olsun. Ya biz bu odanın hakkını iki sene alalım.
Başkanım sen istedikten sonra üç yıl olsun.
İnanılmaz derecede volümlü bir şekilde e, en güzel bir şekilde hizmetimizi vermeye devam edeceğiz. Değil ülkemizi, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı böyle bir yatırımı yapan çok değerli Sweet Maril Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmetorak ve Sayın Simon Bey'i huzurlarınızda bir alkış istiyorum. Böyle bir yatırımı kazandırdıkları için Didim'e şahsım, ekibim ve tüm acentler adına teşekkür ediyorum. Bu önemli yolculuğumuzda bizi yalnız bırakmayan çok değerli İzmir Beşiktaşlar Derneği Yönetim Kurulu, önce abim sonra başkanım İnan Esen için de bir alkış istiyorum. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, çok vaktinizi almak istemiyorum. Çok keyifli gözüküyor ortam. Ee, son olarak da e, Sayın Ahmet Nur Çebi Başkanımız şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık, onur ettiniz. İyi ki varsınız. Sayın Başkanım, e, Bırakmam Seni kampanyasında Maril Otel olarak iki yüz bin T L nakdi bir yardımımız oluyor. Arz ediyoruz size.
Bravo.
Otelimizin en önemli odalarından biri olan bin dokuz yüz üç nolu odamızı Beşiktaş'ımıza, biz bir dedik, siz üç dediniz, başımızla beraber üç yıllığına e, bağışlıyoruz.
Bravo.
Ee, teşekkür ediyorum. Her şey için, herkes için. Ayaklarınıza sağlık. Ee, ben kendim e, davet etmek istiyorum. Şimdi huzurlarınızda Ahmet Nur Çebi Başkanımızı final konuşması için davet ediyorum.
Evet. Değerli misafirler, değerli vekillerim, saygıdeğer kaymakamım ve saygıdeğer patriğimize ve burada bulunan bütün Beşiktaşlara ve misafirlere hoş geldin diyoruz. Ve bu değerli eseri, değerli eseri bu güzel turizm bölgesine böyle güzel bir oteli kazandıran yatırımcılarını da buradan tebrik ediyor ve kutluyorum. Aynı zamanda e, Ali Cenap davrandılar. Beşiktaş'ın bırakmam seni diye başlayan kampanyasına e, verdikleri destek bizim için çok anlamlı. Anadolu'dan ve Ege'den gelen e, büyük bir katkı bize. Bu bizi tabii moralmen de düzeltiyor. Bunun maddi değil, manevi tarafı da çok önemli. Artı çok renkli bir kişilik olan Sayın Patriğe buradan anlatımlar için teşekkür ediyorum. Konuşmanın özeti kısaca şuydu anladığım kadarıyla. Herhalde o da e, destekleyecektir. Önce vatan. Vatanımıza çaktığımız her bir çiviye vesile olan herkese buradan şahsım adına ve ülkem adına binlerce kere teşekkür ediyorum. Oteli çakan, oteli yükselten bu değerli yatırımcıları da buradan kutluyorum. Allah yollarını açık etsin. Bereketli olur inşallah. Biz alacağımızı aldık. iki yüz bin lira artı üç yıl. Fena sayılmaz. üç yıl bitti mi üç yıl daha alacağız herhalde. Ben buradan inmedikçe herhalde bu bağış artacak. Şimdi bir de loca aldılar. Ben inmiyorum arkadaşlar. Devam etsen. <laughs> Hay Allah. Benim locayı almışlar. Peki teşekkür ediyorum. Bu da, bu da, bu da büyük bir bereket bizim için. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de kartal yuvası mı açacağız burada? Ya artık bize inancım korkarım sen buradan sonuçta tapuyu falan isteyip çıkacaksın. <laughs> biz, biz Beşiktaşlılar biraz hoşgörülüyüzdür ee, ama e, bize yardım edeni de vefayı da hiçbir zaman için unutmayız. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Ben şimdi müsaade ederseniz ganimetlerimi toplayıp dönmek istiyorum. Hepinize afiyet olsun. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.